Ah, Köksal. Lütfen katıl bana. Bir şey alır mısın? Bir şey söyleyeyim mi sana? Elbette. Sen zaten başlamışsın. Hı? Nasılsın? Daha iyi gördüm seni. İyi bir yemek için kilometrelerce yol gidebilirim. Bu da benim zaafım. Aramızda kalsın. Kimseye söyleme. Senin zaafın ne?
Sabır. Çok fazla salakça şey duyuyorum ama sabrediyorum.
Doğru. Sen daha direkt şeyleri yapmayı seversin. Hareketli olmayı. İyi, güzel. Peki arkadaşların bu yüzden mi pırpır diyorlar sana? Böyle yerinde duramadığın için. Cidden soruyorum.
Sadece dostlarım.
Biliyorum. Cüneyt. Biz zaaflardan konuşmaya devam edelim. Senin zaafın ailendi değil mi? Yani iş yapacağımız insanları tabii ki takip edecektik. Seni tahmin ettiğinden daha yakından tanıyorum.
Bunu benden duymanı istedim. Aileni ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Ama sen zaten bunu biliyordun değil mi? Aylin senin zaafında. O manyakça hırslarıyla zaten uzun yaşamayacaktı. Ve seni de yanında götürecekti. Az kalsın götürüyordu da. Doğru söylediğimi biliyorsun. Şu anda beni öldürmek istiyorsun. Bense hayatına bir anlam katmak istiyorum. Zamanını bekleyeceksin. Çok akıllıca. Ben de senden tam olarak bunu isteyecektim. Birbirimize zaman tanımalıyız, birbirimizi anlamaya çalışmalıyız. Sonunda ikimiz de kazanacağız, göreceksin. <clears throat> Çabucak iyileşmeye çalış. Yapacak çok şeyimiz var. İyi geçti bence.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.